Herkese merhabalar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin mutfak kültüründen bahsedeceğiz. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri 50 ülke ve bir federal bölgeden oluşmaktadır. Ve federal anayasal cumhuriyeti ile yönetilmektedir. Amerika'nın öğünleri nasıl atlattıklarını anlatacağım. Öncelikle kahvaltıda genellikle daha basit türde yiyecekler yerler. Örneğin mısır gevreği gibi basit yiyecekler. Daha sonra öğle yemeğinde bir kahve ve yanında da bir sandviç ile öğünü atlatırlar. Akşamları ise daha çok et yemekleri yaparlar. Bunun yanında aparatif olarak sebze tüketirler. Daha sonra Amerika'nın bölgesel çeşitlerine bakacağız. Genel olarak Amerika'da deniz ürünleri, özellikle ıstakoz, istiridye ve midye bu bölgenin mutfağında öne çıkar. Güneyinde barbekü, kızarmış tavuk, mısır ekmeği ve tatlı patates güveci gibi yemekler bu bölgenin tipik lezzetlerindendir. Orta batıya gelecek olursak da daha et ve patates ağırlıklı yemekler, sıcak yemekler ve bol miktarda süt ürünleri kullanımı bu bölgenin özelliklerindendir. Güneybatı ve Teksas bölgelerine geldiğimizde ise Meksika mutfağından etkilenen Tex-Mex yemekleri, chili con carne ve fajita gibi lezzetler öne çıkmaktadır. Daha sonra batı kıyısına gelecek olursak da Kaliforniya sağlıklı yemeklerin ve taze ürünlerin merkezi olarak bilinir. Deniz ürünleri, organik ürünler ve Asya mutfağından etkilenmiş yemekler bu bölgede popülerdir. Etnik çeşitliliğe gelecek olursak da Amerika Birleşik Devletleri dünyanın dört bir yanından göçmenlerin mutfağından yaygın olarak bulunmakta. Meksika mutfağından taco, burrito gibi yemekler Amerika mutfağında önemli bir yere sahiptir. Daha sonra Çin mutfağı. Çin restoranları Amerika şehrinden bulunmakta. Pek çok çeşit yemek sunar. Japon mutfağı ise sushi, ramen ve tempura gibi popüler yemekleri şehirde kolaylıkla bulabiliyoruz. Hint mutfağından köri yemekler ve çeşitli baharatlı yemekler Amerika'da oldukça yaygındır ve oldukça sevilir. Hızlı yemek kültürüne gelecek olursak Amerika bölgesi dünyanın en büyük fast food zincirinin doğduğu yerdir. Hamburger, hot dog, kızarmış tavuk ve milkshake gibi yiyecekler Amerika'da hızlı yemek kültüründe başlıca örneklerdendi.
Yenilikçi ve füzyon mutfak da bulunmaktadır Amerika'da. Amerikan mutfağı yenilikçi ve farklı mutfakları birleştirerek yeni lezzetler yaratmada öncüdür. Çeşitli etnik mutfakların karışımıyla oluşturulan füzyon yemekler Amerika mutfağını zenginleştirmektedir. Amerikan mutfağı çeşitliliği ve yenilikçiliğiyle dünya kültüründe önemli katkılarda bulunmaktadır. Daha sonra Amerikan mutfaklarında sadece et tütsülemek ve pişirmek adı altında bazı restoranlar bulunmaktadır. Bu restoranlara gittiğimizde sadece tütsülenmiş et bulabiliyoruz. Belki yanında çeşitli sebzeler de vardır garnitür olarak. Eti tütsülerler ve genellikle bu çok uzun saatler sürer. Yani ama gittiğimizde her saat bulabileceğimiz yiyeceklerden biridir. Bu alanda Amerika çok ünlüdür yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Uluçay. Orta Amerika hakkında size biraz bilgi vereceğim. Orta Amerika eski medeniyetlerin ve nispeten daha yeni bir Avrupa sömürgeciliği döneminin zengin bir karışımını sergilemektedir. Bölgenin toprağı verimli ve iklimi ılıktır. Bu da birbirinden farklı meyve ve sebzelerini yetiştirmek için zengin toprak olduğu anlamına gelmektedir. Orta Amerika'da acı biber ve baharat kullanımı diğer ülkelere göre daha azdır. Sömürgecilerin gelmesiyle buğday yerel ürünlere dahil olmuştur. Mısır Orta Amerika'nın önemli ürünlerinden bir tanesidir. Nikaragua Büyük Okyanus'ta ve Karayip Denizi'nde kıyısı olan Orta Amerika'nın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesidir. Ülkenin batısı Büyük Okyanus, doğusu ise Karayip Denizi ile çevrilidir. Nikaragua'da genel olarak tropik iklim hüküm sürmektedir. Kıyı kesimlerinde ılımanken iç kesimlere doğru gidildikçe daha serin ve yağışlı bir iklim görülmektedir. Nikaragua mutfağı çok geniş bir mutfak olmayıp çevre ülkelerden etkilenmiştir. Tüm dünyada kullanılan domates, soğan, pirinç, un, portakal, hardal, sarımsak, vanilya, tarçın gibi ürünler çok ön plandadır. Pirinç çok önemli bir besin kaynağıdır. O kadar önemlidir ki kahvaltıda bile pirinç pilavı yiyorlarmış. Et yemekleri çeşitlidir. Bunun yanında birçok sebze ve yemekleri de bulunmaktadır. Yemeklerin çoğu kızartma olarak, pişirme yöntemi olarak kızartma kullanılmaktadır.
Honduras zengin doğal kaynakları ve kültürel çeşitliliği ile mutfağı da bu miras üzerinden şekillenmiş bir ülkedir. Yerel tarifler, ana malzemeler hazırlanan yemeklerin yanı sıra İspanyol, Afrika ve Yeni Leçe kültürlerinin etkisini taşımaktadır. Honduras mutfağı basit ama lezzetli tariflerin damak tadınıza göre şekillenmesinde deneyim sunar. Yerel ürünleri fasulye, pirinç, mısır, deniz ürünleri, muz, tropikal meyveler olmaktadır. Yemeklerde genelde kimyon, kişniş, sarımsak gibi baharatlar kullanılmaktadır. Panama mutfağında taze ve yerel malzemeler büyük önem taşımaktadır. Sebzeler, deniz ürünleri, etler ve baharatlar yemeklerin yemek bileşenlerindendir. Panama mutfağı çeşitli çorbalar ve salatalar ile ünlüdür. Pişirme tekniği olarak fırınlama, haşlama, kızartma ve ızgara gibi yöresel yemek pişirme teknikleri de uygulanmaktadır. Panama farklı bölgelerinde farklı pişirme teknikleri kullanılmaktadır. Genellikle tüketilen ürünler fasulye yemeği, dana, domuz ve kümes hayvanları tüketilmektedir. Öğünler kuşluk yemeği, öğle, akşam ve öğleden sonra çay olmak üzere şekillenmektedir. Tatlı tüketimi çok yaygındır. Sofrada yemek esnasında konuşmak bile büyük bir kabalık sayılmaktadır. Füzyon mutfağı gelişmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Orta Amerika ülkelerinden olan Costa Rica, Guatemala ve El Salvador'un mutfak kültüründen bahsedeceğim. Costa Rica resmi adıyla Costa Rica Cumhuriyeti olarak biliniyor. İspanyolca'da zengin kıyı, zengin sahil anlamlarına geliyor. Costa Rica'nın batısında Büyük Okyanus ve doğusunda Karayip Denizi vardır. Costa Rica doğal zenginlikleri ve tropikal iklimiyle öne çıkar. Taze sebzeler, tropikal meyveler ve deniz ürünleri dolu olan Costa Rica mutfağı basit ama lezzetli yemeklerden oluşuyor. İnsanlar taze sebze ve meyvelere kolayca ulaşabildiği için genelde tüketimi ağırlıklı oluyor. Bol baharatlı yemekler yerine sade ve dengeli besleniyorlar genellikle. Pirinç ve siyah fasulye geleneksel Costa Rica mutfağının temelini oluşturuyor. Neredeyse her yemeklerinde pirinç ve fasulyeyi kullanıyorlar. Sabah kahvaltıları hafif oluyor. Bir çeşit gallo pinto eşliğinde kahve veya meyve suyu tüketiyorlar. Gallo pinto ise siyah fasulye ve kızarmış pirincin birleştirilmesiyle yapılan bir yemektir ve Costa Rica'da çok bilinen bir yemektir, ünlüdür. Öğle yemeklerinde genelde et ve balık tüketiyorlar. Et ve balığın yanında beyaz peynir, salata, kızarmış muz ve tortilla tüketiyorlar. Tortilla da Amerika'nın çoğu ülkesinde bilinen bir tür mısır ekmeğidir. Neredeyse her yemeğin yanında tüketilir ve her yemeğe yakışır. Akşam yemeklerini pirinç ve tavukla yaparlar. Bu onların tipik bir yemeğidir.
Ve bunun yanında tatlı mor patates tüketirler. Günün çoğu öğününde kahve tüketiyorlar. Ayrıca burada yetiştirilen kahve çekirdekleri dünyadaki en iyi kahvelerin arasına giriyor. Guatemala ise zengin tarihini ve kültürel mirasını bizlere gösterir. Maya uygarlığının yemekleri ve İspanyol mutfağının getirdiği yeniliklerle birleşerek bizlere önemli bir mutfak sunar. Guatemala taze malzemeler, baharatlar ve geleneksel pişirme yöntemleriyle karşımıza çıkar. Guatemala'da mısır çok önemlidir ve vazgeçilmezdir. Neredeyse her öğünlerinde ve her yemeklerinde mısır tüketirler ve mısırdan yapılan tortillalar hem Costa Rica'da hem Guatemala'da ve Amerika'nın çoğu ülkelerinde bilinir neredeyse ve her yemeğin yanında mutlaka tüketirler. Kutsal sayılan haftalar ve günler vardır Guatemala'da. Pazartesi günleri onlar için kutsaldır. Genellikle bugün de patson çöreklerini tüketirler. Ayrıca cuma günleri de onlar için kutsal sayılır. Domates, kuru soğan, sarımsak ve kuru biber birleştirilerek yapılan bir tür ezme tüketilir bugün de. Guatemala'nın bilinen bazı yemekleri de vardır. Bunlar pepian, tobik, tamales ve pinoldur. Pepian yemeği genelde özel günlerde, düğünlerde yapılan bir tür güveçtir. Tamales de Amerika'nın çoğu ülkelerinde bilinir ve tüketilir. Son olarak El Salvador yerel malzemeler ve geleneksel tariflerle şekillenen zengin ve lezzetli bir mutfaktan oluşuyor. Komşu ülkelerinin mutfağına da benziyor ayrıca. El Salvador'da mısır, fasulye, kabak, domates ön plana çıkıyor. Her yemeklerinde de kullanıyorlar neredeyse. Sığır eti, domuz eti, deniz ürünleri de El Salvador mutfağında çok tüketiliyor. Genelde mısır, pirinç, fasulye, yerel baharatlar, yerel malzemeler yemeklerinin temelini oluşturuyor. El Salvador'da da bilinen bazı yemekler vardır. Bunlardan bazıları papusa, tamales ve empanada'dır. Papusa, mısır veya pirinç hamurunun içine çeşitli şeyler konularak yapılan bir tür ekmektir. Ekmeğin yanında genelde turşu ve domates sosu servis edilir. Tamales ise mısır hamurunun içine et, sebze ve çeşitli baharatlarla doldurulup muz yaprağına sarılmasıyla yapılan bir çeşit yemektir. Empanadas ise bir çeşit börektir. El Salvadorlular tatlılarda ise genellikle hafif ve sütlü tatlılar tercih ediyorlar. Çevresindeki ülkelerden çok fazla etkilenmişlerdir mutfak konusunda. Özellikle İspanya, Karayip ve Afrika mutfağından çok etkilenmişlerdir. Mutfaklarında da bunların etkisi çokça görülür. El Salvadorlular için aile ve arkadaşlarla yemek yemek ritüellerinin önemli bir parçasıdır. Ayrıca bu El Salvadorluların tarihini ve toplumsal yapısını bizlere gösterir. Bugün sizlere Costa Rica, Guatemala ve El Salvador'un mutfak kültüründen bahsettim kısaca. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.